Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Dead Space 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son olarak buradan elbise aldık.
Isaac, Norton here.
Why are you contacting me on a private channel?
Evet.
Because I need to know if you're on my side.
Evet.
We're taking sides now?
Evet.
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her... Yeah, well, forget it. She's over you, all right?
Açıl susam açıl. Orası ne? Orası bir şey değil. Şura bir şey değil. Sen de açıl. Oo. Hop, uçtuk.
Transmission begun.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
Şu uçağa mı gideceğiz?
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out.
Açıl bakalım. Bunu mu kullanacağız lan şimdi? Oğlum ben bilmem kullanmasını, bak söyleyeyim baştan. Düşer müşerse karışmam. Yes. Lan. Hayır, çarpacaksın.
Açın kapıları.
I'm inside the Terra Nova. Which way to the shuttle?
Santos, you found the impound records. What did they say?
Only that the shuttle was decommissioned. They were going to part it out.
Great, so basically nobody knows?
There must be more detailed shipping records somewhere. I'll take a look around the ship.
Ne yapıyorsun oğlum? Gideceğimiz yeri söylesene sen. Buradan mı gideceğiz? Buradan geldik biz zaten. Ha. Temizlendik, paklandık. Gidelim. Oh. Kapıymış. Bu ne? Sweet. Sweet. Sweet'i boş ver. Kapağın lan, açıl lan, hadi in lan. 3'e çıkamıyoruz, 2'ye gideceğiz sanırım. Hadi lan, bir ikinci kat bu kadar uzun sürüyor mu? Alt üstü bir kat sürüyor. Aa. Aa. Oğlum. Ani hareketler yok.
Warning, power reserves are on standby. Cargo functions are offline.
Bana ani hareket yapanı öperim. Şuradan.
Bunu Dead Space 2'de de yapıyorduk bunu. Aha.
Isaac here. It looks like our shuttle's in the aft section of the ship. I'm updating our locators now.
Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane.
If we can get it space-worthy again. Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit.
We can get it to work, can't we?
Evet.
We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly.
Yeah, sure. We'll make this work.
Buradan. Evet, buradan. Kırsana lan. Ne lan? Oğlum. Senin ananı avradını. Hı. Şerefsiz beni korkuttu lan. Bizim ateş ediyorlar. Evet, burada şeyimiz var. Burası deli odası gibi bir şey sanki. Yürü. Lan. Lan oğlum sen. Senin var ya. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum?
Sabahtan beri seni çekmeye çalışıyorum. Gitti. Aşağıda bizi kim bilir neler bekliyor. Ay. O ne lan?
Huh. Wow. An old scavenger bot. This'll come in handy.
Oo, güzel bir şeye benziyor bu. Ne işime yarayacaksın oğlum sen? Bu taraftan gidelim. Lan var ya, önden çıkıyorsun arkadan gelme ha. Neyse, devam etmeden önce arkadaşlar bölümümüzü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.